X ortamından Y ortamına gönderilen kırmızı ışık ışını şekildeki yolu izlemektedir. Işık ışınının Y ortamına geçebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Onu bize soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey var. Karşı tarafa ışınım geçememiş. Sınıra paralel bir yol izlemiş. Ne zaman bunu yapardı? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken sınıra paralel ya da tam yansıma ya da karşı tarafa geçerken normalden uzaklaşabiliyordu. Şimdi ben şunu söylüyorum. Diyorum ortamlar birbirinin aynısı olsaydı ışık ışını şekildeki yolu izleyecekti. Yani hiçbir şekilde kırılmaya uğramadan karşı tarafa geçecekti. Ne yapmam lazım? Aynı ortama denk getirebilmem için azı çoğaltmam lazım, çoğu azaltmam lazım ki bunlar birbirine yakın ortamlar olsunlar. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor arkadaşım? X'in kırıcılık indisini azaltma. Evet, çoğu azaltma. Y'nin kırıcılık indisini artırma. Evet, azı çoğaltma. Bir de alfa açısını azaltmaktan bahsetmiş. Bildiğim bir özellik daha var. Eğer ışık ışını şekildeki gibi dik geliyor olsaydı yine hiçbir şekilde kırılmaya uğramadan karşıya geçerdi. Benim bunu dikey yaklaştırmam benim işime yarayacak, öyle değil mi? Evet. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Yani şekildeki gibi alfa açısını azaltmam da benim işime yarar. Cevap 1, 2 ve 3 olması lazım. C seçeneği doğrudur.